Bundan belli yapıyorum. 60 senedir yapıyorum ben bu işi. Çıraklığımdan belli. 10 yaşında başladım, halen devam ediyorum. Yaş 72 yanım. Bir oğlan okuttum. O da kendi kendine gitti, ekmeği buldu. Yetişen yok. Son.
Son meslek.
Son, son. Vallahi bu son meslek. Yani benim işim de bitti de uğraşıyorum. Burada vakit dolduruyorum. Yaşım 72 yanım. İşim bitti. Çıraklığımdan belli yapıyorum ben. 10 yaşından belli. Yaşım 72. Getirirdi, verirdi ustanın yanına, eti sana yemeği bana derdi. Boğaz oğluna çalışırdı. 25 kuruş öğünlük veriyorlardı. Yarısına katıklık alıyorduk, yarısına çeyrek ekmek alıyorduk. Bizim öyle günlerimiz geçti. 100 lira senediydi, 100 lira. Ya. Şimdi yeren yok, çırak veren yok. Boğaz tohluğuna çalıştı. Yani boğaz tohluğuna.